Adalet. Yüce Mevlamız adalet emrini Kur'an-ı Kerim'de sık sık tekrarlamaktadır. Adalet, öz canlarımız, annelerimiz, babalarımız, akrabamız aleyhine de olsa adalet, adalet uygulayacağımız kişi zengin de olsa, fakir de olsa adalet. Bu konu Kur'an-ı Kerim'in Nisa suresinin yüz otuz beşinci ayetinde şöyle açıklanmaktadır. Ya eyyühellezine amenu kûnû kavvâmîne bil kıst. Ey inananlar! Adaleti ayağa kaldırın. Adaletle hükmedin. Adaletli olarak davranın. Şühedâ lillah. Adalet için şahitliği de Allah'ın rızasını amaçlayarak yerine getirin. Çıkar amacı ile baskı sonucu değil, Rabbinizin rızasını dileyerek şahitliği uygulayın. وَلَوْ عَلَى أَنْفُسِكُمْ اَوِ الْوَالِدَيْنِ وَالْأَقْرَبِينَ. Adaleti uygularken öz canlarınızın aleyhine de olsa, ana babalarınızın aleyhine de olsa, akrabanızın aleyhine de olsa adil olun. Adil şahitlik yapın. İn yekün ganiyen ev fakiran fallahu evlâ bihima. Adaleti uygularken uygulanacak kişinin fakir veya zengin olduğuna bakmayın. Allah zengine de fakire de yakındır.
Fakir örneğin haksızsa fakir olduğu için lehine adaletsizlik icrasında bulunmayın. فَلَا تَتَّبِعُوا الْهَوَى اَنْ تَعْدِلُوا. Şu veya bu kaynaklı arzularınıza dayanarak sakın a adaletsizliğe meyletmeyin. Ve in telvu, gereği şekilde adaleti ve şahitliği yapmaz, ebturidu, ya da adalet ölçülerini veya adalet üzere şahitliği bırakırsanız, terk ederseniz, iyice bilin ki fe innallaha kâne bimâ ta'malûne habîrâ. Allah bu yaptıklarınızdan haberdardır ve unutmayın, sizi sorgulayacaktır. Evet, öz canlarımız aleyhine de olsa vesair adalet yetmez. Düşmanlarımız için de adalet, düşmanımız olması şu veya bu sebepten ötürü sakın a bizi adaletsizliğe sevk etmemelidir. Maide suresi ayet sekiz. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, kûnû kavvâmîne lillah, Allah için şahitlik yapın ve de adaletli olun. Adaleti ayağa kaldırın. Adalet güvercinleri olun. Adaleti yaşamınıza egemen kılın. Ama dikkat edin. Ve la yecrimennekum şena'anu kavmin ala alla ta'dilu. Bir topluluğa olan kininiz, düşmanlığınız sakın ha sizi adaletsizliğe sevk etmesin. İ'dilu, adaletli olun. Huve akrabu littakva. Sizi Rabbinizin rızasına götürecek olan adaletli uygulamalarınızdır.
Vettekullah. Rabbinizin adaletle ilgili emirlerine aykırılık yapmayın. İnnallaha habirun bima ta'melun. İyice bilin ki Allah yaptıklarınızdan haberdardır ve de sorgulanacaksınız.